Değerli izleyenler, Gümüşhane'de bulunan Ciğerciler Ticaret'teyiz. Bosch bayisindeyiz bugün ve yanımızda işletme sahibimiz genç girişimci bayan olan Ayşegül Hanım bugünkü konuğumuz. Merhaba Ayşegül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Yaklaşık 10-15 yıldır aktif olarak çalışıyorum. Çok memnunum, çalışmayı çok seviyorum. Eşimle birlikte uyum içerisindeyiz de çok şükür. Biraz küçük bir yerde yaşıyoruz biz. Yani memleket olarak yani insan profili az, çok nüfus çok yok.
Zaten Gümüşhane küçük bir yer. Ha?
Çok küçük bir yer ama avantajları da var. Nedir? Ben bayan olarak mesela bayan tarafından bakarsak gecenin işte 9'unda bile dükkanımı kapatmadan şurada rahatlıkla işime devam edebiliyorum. Bir korku taşımıyorum. Yani onun avantajları çok fazla açıkçası. Hani çünkü herkes tanıdık. Babanız geçiyor, işte komşunuz geçiyor. Güzel, o yönden güzel. Çalışmayı seviyorum. Benim iki tane kız çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Onları da bu sürede büyüttük, çok şükür.
Aha.
Bosch bayisi olarak da hem memleketime hizmet veriyorum hem de bizim online satışlarımız var. Yani fabrikadan müşteri online'a girdiği zaman ürünü seçiyor. En yakın il ben olduğum için işte Gümüşhane'den bu bana düşüyor. Ben de bunun onayını verdiğim zaman ürün benden çıkmış oluyor. Böyle satışlarımız da var. Adres teslim satışlarımız da var. Kişi geliyor bana ürünü alıyor, diyor ki ben işte Antalya'ya göndermek istiyorum. Adresine kaydını alıp o şekilde satışlar da yapabiliyoruz. Yani o konuda sıkıntım zaten marka konusunda hiçbir sıkıntım yok. Ürünler gayet beğeniliyor.
Sürekli yenileniyor zaten, değil mi?
Kesinlikle. Yani sonuçta bizim hani o kaygımız yok. Hani işte şu ürün şöyle bir şey. Yani gayet güzel. Ben satarken de müşterilerime gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Bir de şöyle bir durum da var. Ürünleri evimde kullandığım için hani bir şey tarif ederken gönül rahatlığıyla hani hiç sıkıntı yaşamadan müşterilerime tavsiye ediyorum.
Ayşegül Hanımcığım, burada aslında birçok beyaz eşya markası da var gördüğüm kadarıyla. Ama neden sizi tercih ediyorlar, Ayşegül Hanım'ı tercih ediyorlar dersem?
Neden tercih ediyorlar? Dedim ya az evvel, güler yüz çok önemli.
Aha.
Gerçekten müşteri içeri girdiği zaman ben de keza aynı şekilde öyle düşünüyorum. İlk önce güler yüz. Zaten içeride beni tatmin ediyorsa anlatılanlar, aradığımı bulmuşsam genelde yani %80 ben boş çıkarmamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Onun gönül rahatlığı var. Çok da bu konuda hani <laughs> mütevazi olamayacağım açıkçası.
Evet.
Sevildiğimi düşünüyorum.
Evet. Genç bir girişimci olunca da zaten <laughs> değil mi?
Çok şükür. Aynen.
Bir bayan olmanın da hani gerçekten bu işlerle uğraşmanın da apayrı bir keyfi olduğunu düşünüyorum.
Ya
Değil mi?
gerçekten öyle. Yani bayan her dokunduğu her yeri güzelleştiriyor. Onu söyleyebilirim yani.
Evet, kesinlikle.
Bayan, çocuk, doğa. Ya bunu üçüne dokunabiliyorsanız bence her yerde en güzel şeyi yaparsınız diye düşünüyorum.
Ben de yaptığıma inanıyorum Allah'ın izniyle.
Evet, harikasınız gerçekten.
Çok şükür.
Peki gelecek plan ve projeleriniz var mı bunların haricinde?
Ya aslında oluyor bazen de memleket olarak ben hani biraz yavaş gitmeyi tercih ediyorum.
Nasıl?
Aslında kafamda çok şeyler vardı ama çocuklar küçüktü. Şimdi çok şükür büyüttüm. Birisi üniversitede, birisi lisede.
Hı hı.
O süre zarfında ancak buraya yettiğimi fark ettim. Çünkü kolay bir şey değil. Sonuçta bayağı yekünü ağır bir iş yapıyorsunuz. Sorumluluğu ağır bir iş yapıyorsunuz. Şimdilik çok şey yapmayı düşünmüyorum ama bir takım programlarım, planlarım var ileriye dönük inşallah. Bakalım yapabilirsek.
Hı hı. Evet, inşallah diyelim.
İnşallah.
Peki biz size başarılar diliyoruz ailenizle birlikte.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, memleketimize ziyaret ettiniz. Çok memnun oldum ben.
Aha, peki. Başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Aha. Evet değerli izleyenler, Gümüşhane'de bulunan Bosch bayisinden seslendik. Ciğerciler Ticaret'teydik. Genç girişimci bayan Ayşegül Hanım'la da gerçekten güzel bir sohbette bulunduk. Görüşmek dileğiyle.